Merhaba arkadaşlar, Yok Yok kanalıma hoş geldiniz. Her türlü faydalı içeriği bulabileceğiniz bu kanalımda bugünkü konumuz Xiaomi telefonlara gelen güncelleme hakkında arkadaşlar. Şöyle güncellemeye gittiğimizde bayağı bir insanı heyecanlandırıyor eğer doğruysa. Şimdi arkadaşlar benim e, telefonum gördüğünüz gibi e, Xiaomi HyperOS bir idi veya işte neyse bir idi herhalde. Şimdi iki gelmiş. Gördüğünüz gibi ekranda da gözüküyor. iki sıfır bir sıfır bilmem ne. altı nokta dört gigabayt da alanı varmış. İndirilecek ve kurulacak. Ben kurmadan önce arkadaşlar neler gelmiş neler e, yeni. E, hatta sizden önce biraz okudum. Gerçekten heyecanlandım. Şimdi hep beraber okuyalım neler gelmiş. Canlı tasarım felsefesi diyor arkadaşlar. Canlı tasarım felsefesi tüm sistem genelinde yeni ve canlı bir tasarım ortaya çıkararak her etkileşimin akıcı ve canlı olmasını sağlar. Hmm. Yepyeni sanatsal kilit ekranı. Evet, sanatsal kilit ekranı klasik tasarımlardan ilham alan yeni şablonlar ve efektler sunarak cihazınızın kilidini her açtığınızda sinematik bir görünüm kazandırır. Evet, HyperOS ikide bunları görecekmişiz arkadaşlar. İkincisi yepyeni hava durumu. Gerçek zamanlı hava durumu olacakmış. E, motoru iki sıfır diyor, size gökyüzünü ve bulutları tıpkı gerçek hayattaki gibi gösterir. Hatta gökkuşağını ve samanyolunu görmenizi sağlar. Böyle bir e, yeni sistemde hava durumu sunacakmış. Evet, yeni masaüstü takvimi. Takvimde de iyileştirme yapılmış. Günümüze ritüel bir dokunuş katıyor demiş. Yepyeni saat. Evet, güncellenmiş saat. Masaüstü takvimini geçtik. Şimdi de güncelleşmiş e, saate geldik. Güncellenmiş saat daha şık ve okunması kolay bir görünüm içinde daha rafine bir ekran yapısı kullanır demiş. Ondan sonra güncellenen animasyonlar demiş. Tam ölçekli bir animasyon artık nasıl olacaksa yükseltmesi her etkileşimin sorunsuz bir şekilde akmasını ve istikrarlı, duyarlı ve rahat hissetmesini sağlar. Böyle animasyonlar da gelmiş bu versiyonda. Evet. Xiaomi HyperCore. Artık bu neymiş bakalım. Xiaomi'nin tescilli çekirdek teknolojisi platformu Xiaomi HyperCore performansı, grafikleri, ağı ve güvenliği geliştirir. Evet, güvenlik, performans, e, bunları geliştirmişler. Grafikleri geliştirmişler. Ve yeni dinamik bellek diyor. Bellekte de bazı geliştirmeler yapmışlar. Yeni teknoloji hassas kaynak tahsisine olanak tanır. Böylece uygulamalar daha hızlı başlar. Yükseltilmiş işleme efendim daha hızlı başlar. Çoklu görev, yani arka arkaya birkaç görev açtıysak bunlar için yükseltilmiş işleme, e, yani hepsine e, daha rahat işleme, daha rahat e, onları açıp kapatma veya işlem yapma ve pil ömrünü uzatır diyor. Pil ömrümüz de bu versiyonla uzayacakmış arkadaşlar. Efendim heterojen hesaplama, bu da neyse geliştirilmiş işleme hattı ymış. Daha hızlı, daha verimli görseller için donanım performansını artırır. Evet. Son olarak güncellememizde yer alacak şey Xiaomi HyperConnect. Bu neyse zaten biraz sonra güncellemeye gördüğünüz gibi indirip kuracağım. Kurduktan sonra da neler gelmiş göstereceğim. Yükseltilmiş cihazlar arası bağlantı çerçevesi, yükseltilmiş ana efendim ekran. Neyse, telefon uygulamalarını Xiaomi tabletlere sürükleyebilir. Telefon uygulamalarını Xiaomi talep tabletlere sürükleyebilir veya bunları yerel uygulamalar olarak ekleyebilirsiniz. Burayı anlamadım.
Telefon uygulamalarını, evet, Xiaomi tabletlere sürükleyebilir. Artık buradan oraya mı sürükleyeceğiz neyse, veya bunları yerel uygulamalar olarak ekleyebilirsiniz. Bunu anlamadım. Anlayan varsa yazsın yorumlara. Ee, güncellenen cihazlar arası kamera. Ha, kamerada da güncelleme varmış, güzel. Yükseltilmiş cihazlar arası kamera. Çok açılı canlı yayın için iki kamerayı aynı anda kullanmasına, kullanmanıza e, imkan tanır diyor. E, bu güncellemede bunlar varmış arkadaşlar. Şimdi ben güncellemeyi indireceğim. Şuradan indir diyorum. Tabii ki bura biraz sürer arkadaşlar. Videoyu durdurayım. Güncelleme bittikten sonra, kurduktan sonra e, yeni neler gelmiş, neler değişmiş bunu hep beraber göreceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, güncellememiz indi gördüğünüz gibi. Çıkarttı güncellemeyi ve bilgisayar telefonumuzu yeniden başlattığımızda güncelleme başlayacak arkadaşlar. Şimdi telefonumuzun bataryasının ne kadar olduğuna bakıyoruz. yüzde yetmiş altı gayet yeterli. Bu güncellemeyi kurana kadar bu bizim için çok fazla yeterli ama yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi kalmışsa şarj edip öyle güncelleme yapın. Zaten belki de izin vermez güncellemeye. Neyse, şimdi ben güncellemeyi tıklayarak başlatıyorum arkadaşlar. Evet, güncellememiz başladı. Şu an evet, HyperOS yazısı geldi. Şurada üç noktayı görüyorsanız güncelliyor. Arkadaşlar bu ara telefonumuz Xiaomi on üç Ultra. Çabuk güncelledi ya. Direnç kayıtlı güncelleme esnasında da e, imei gider mi? Bunu da hep beraber göreceğiz. Ben birkaç güncelleme yaptım. Gitmedi ama HyperOS iki geldi. Bunda nasıl olur bilmiyorum. Şimdi e, güncelleme yani bir dakika falan sürdü. Veya bir buçuk dakika. Çok hızlı. dört buçuk gigabaytlık bir şeyi nasıl bu kadar hızlı gü-, e, güncelledi? Güncellemedi mi yoksa? Şimdi bakacağız. Şifremizi girelim. Evet, ne diyor? Ana ekran düzeni güncellendi. Güncellenmiş. Hemen gitmeseydi okuyacaktım. Ha. E, güncellendi. Ana ekran düzenimiz yeni dinamik algı... Bir yandan böyle güncelliyor. Evet, gidiyor, geliyor. Ee, ana ekran satırlar ve sütunlar esnek hale getirildi. Alan ve öğelerin daha iyi görüntülemesi sağlanacak şekilde ayarlandı diyor. Ee, benim simgelerim daha büyük gözüküyordu önceden. Güncellemeden sonra simgeler küçüldü. Anladım diyelim. Evet, alan daha da büyüdü. Şu alan e, buraya yakındı. Alan biraz daha büyüdü. Evet. Şimdi inelim aşağı. Sistem başarıyla güncellendi diyor. Bilgileri görüntülemek için tıklayın dedi. Evet. Sürümümüz iki. HyperOS ikiye yükselmiş gördüğünüz gibi. E, Rus ROM arkadaşlar. Kurulu şu an üzerinde Rus ROM'u var. Ondan sonra hala Rus ROM'u devam ediyor. E, buralar zaten burada ne diyor? Canlı tasarım felsefesi. Aynı biraz önce daha güncellemeden önce bunları okumuştum ama şura, şuralar yeni gelmiş uyarı. Sistem güncellemeleri herhangi bir verinizi silmeyecek. Ancak her ihtimale karşı güncelleme yapmadan önce verileri yedeklemek iyi bir fikirdir demiş. Zaten güncelledik. Güncellemeden önce bu yazmıyordu. Güncelleme tamamlandığında yazılım güncelleme paketi silinecek ve cihazınızın depolama alanında yer işgal etmeyecek. Herhangi bir sorunla karşılaşırsanız hizmete geri bildirim gönderin. Xiaomi filan diyor. Evet. Şöyle geri çıkalım. Sadece ekranda bir genişleme oldu. Alan genişliği oldu. E, bu tema arkadaşlar tabii ki e, temamız değişmiyor. Hiçbir değişiklik yapmıyor güncelleme esnasında. Yani güncellemekte, güncelledikten sonra temayı falan değiştirmiyor. Şimdi biz neler değişmiş bunu nasıl öğreneceğiz? Tabii bu kullanırken, kullandıkça Hala şunu çözememişler bakın. Bak kaç kere e, aşağı çekiyorum ama bak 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 bak. Yani birkaç kez çektikten sonra anca bu bildirim paneli açılıyor veya iyice dokunup çekersen, hafif dokunup çekersen olmuyor ama iyice dokunup çekersen, biraz da elini bekletirsen o zaman oluyor. Ama bu Samsung'da öyle değil. Böyle dokun hemen oluyor. Şimdi bu da günceledi Samsung deyince bu da olmaya başladı. Neyse. Şimdi şuradan bir yine olmadı. Şuradan telefon hakkında gelelim. HyperOS iki. Evet, şu Xiaomi'nin herhalde kendi şeyi, e, hava durumu gerçekçi. Evet doğru. Bulutlar gayet gerçekçi olmuş. Dedikleri gibi hareket ediyor görüyorsanız. Yani e, güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş. Bulutlar gerçekçi tam yani böyle çizgi film gibi değil. Evet, şöyle yaklaştırdığımızda bulutlar gerçekten yani hava durumunda iyileştirmeler yapmışlar. Ha, şu iyi ki olmuş dediğim bir şey göremedim ben. Takvimde gerçekçi bulutlar. Tamam. Açılış ekranı simgeleri daha akıcı çalışacak filan bunları yazmış da e, bunlar bir kullanıcının böyle kolay kolay anlayacağı bir şeyler değil. Tekrar şöyle kapatıp bir açayım bakalım. Kapatma şeyi böyle. Zaten böyle miydi hatırlamıyorum. Şöyle yeniden başlat diyelim bakalım kapanıp nasıl açılacak. Animasyon değişmiş filan diyordu kapatıp açma animasyonları. Evet, zaten böyle açılıyordu herhalde. Yani böyle herhangi bir şey göremedim ben açılıp kapanmasında. Evet arkadaşlar, istediğim şeyler mesela dediğim gibi şu aşağı çekme daha stabil olabilir. Ne bileyim bu simgeler mesela şu simgeler biraz daha büyük ve canlı, göze hoş gelen simgeler olabilirdi. Şura büyük çok e, aşağıdan başlıyor. Şurayı tek satır yapıp burayı biraz Samsung gibi inceltmeleri daha iyi olabilirdi. Evet arkadaşlar, şarj animasyonu değişmiş. Şöyle fişi çektim, kapattım. Şimdi şarjı takıyorum, şarj kablosunu. Evet, gördüğümüz gibi gayet güzel bir şarj animasyonu oluşmuş, yapmışlar. Bu zannedersem yirmi otuz saniye sonra kendi gidiyor. Bekleyelim. Evet. Yani on beş saniye falan, ondan sonra kendi gidiyor. Şuradan telefonumuz ne olmuş? Evet. Xiaomi HyperOS iki sıfır bir sıfır olmuş gördüğünüz gibi arkadaşlar burada. Ee, Android sürümümüz de gördüğünüz gibi ne olmuş? on beş olmuş. Android sürümümüz de on beş. O sürümü iki, HyperOS iki ve Android sürümümüz on beş olmuş. Stiline bir bakalım. Şu anki kullandığım stil böyleymiş. Şuradan bastığımızda kilit ekranı, şu stili ben hatırlamıyorum. Sanki bu yeni gelmiş gibi. Bu da mı yeni geldi? Şunlar kullandıklarım. Şöyle kilit ekranları yeni mi geldi, var mıydı? İşin açığı bilmiyorum ama gösteriyorum size. Böyle bir kilit ekranları var. Evet. Şöyle aşağı indiğimizde böyle kilit ekranları var. Ee, gayet güzel kilit ekranları var.
Yani bunlardan birini seçebilirsiniz. Biz bunu uygula diyelim. Yalnızca kilit ekranına uygula diyelim. İkisine de uygulanıyormuş. Yalnızca kilit ekranı. Kilitlediğimizde böyle bir görüntü oluyor arkadaşlar. Böyle de çift tıklayınca böyle bir görüntü oluşuyor. Evet, kilit ekranı stilleri böyle. Her zaman açık ekran. Burada da bir sürü şeyler var arkadaşlar. Seçebileceğimiz. Her zaman açık ekran. Buraya kendimiz zaten yazı yazabiliyoruz. Burada değişiklikler var mı? Bunlar sanki vardı zannedersem. Bunlar da var gibi önceden. Bunlar, bunlar da var gibi. Şunlar var mıydı? Onu da hatırlamıyorum. Neyse, burayı da böylece size göstermiş olduk. Belki siz e, hatırlarsınız var mıydı yok muydu? Simgeler. Varsayılan simgeler. Burada da bunlar sanki yine burada da bir değişiklik yok gibi. Bunlardan olduğunu hatırlıyorum ben. Geçelim. Yazı tipleri zaten vardı. Bunu da geçelim. Bildirim efektleri. Evet. Burada da bence değişiklik olmamış. Hatta eksilmiş mi? Burada daha çoktu. Ben öyle biliyorum. Şu ikisi zaten yetiyor. Bildirim geldiğinde böyle ışık yanıyor kenarlardan. Bu da böyle yıldızlar. Bunda da e, animasyon yok. Şöyle mi yapalım? Biraz da böyle kullanalım. Tamam. Parmak izi efektleri. Evet. Gördüğünüz gibi buraya yenilik gelmiş. Ee, bunu hatırlamıyorum ben. Şuna tıkladığımız zaman böyle. Buna tıklayınca böyle. Buna tıklayınca böyle. Bu da böyle. Evet. Bu da böyle. Kilit açılıyormuş. Bunu kullanalım hele. Evet. Duvar kağıdı döngüsünü ben kullanmıyorum. Buna bakmaya gerek yok. Zaten temalara da bakmaya gerek yok. Temalar zaten tema mağazasında olan temalar. Bunun yeni olanı, eski olanı e, şeyle belli olmaz. Evet. Buradan da çıkalım. Her zaman açık ekranı zaten burada hepsi göstermiştik. Başka yenilik ne gelmişti? Ee, hava durumu. Hava durumunda gerçek bulutlar, gerçek yıldızlar filan gibi iddiaları vardı. Şuradan hava durumuna tıkladığımızı tıklayalım bakalım. Evet. Gerçekten de gerçeksi bir bulut sistemi yapmışlar. Bu şu an e, gece olduğu için gece e, modunda gösteriyor. Gündüz olsa belki bulutlar, güneş daha da net olabilirdi. Bunu yapmışlar. E, widgetler arkadaşlar, widgetlarda bayağı bir değişiklik. Değişik widgetler gelmiş. Burada başka ne var? Widget'ten sonra da saat diyordu da saatte de çok değişiklik işin açığı e, görmedim diyelim. Saat. Şuradan widgetlara bir geleyim. Şöyle widgetlara geldiğimizde arkadaşlar yeni widgetlar gelmiş. Bu kesin. Mesela bu al chat yoktu, bu al bilmem ne yoktu, bu yoktu, bu yoktu, bu yoktu. Widgetlar bayağı e, şey olmuş. Çoğaltmışlar. Mesela Network Test Speed, yani e, internet hızımızı ölçecek bir şey, bir uygulama e, monte etmişler ve widget olarak da gelmiş. Efendim burada yine al chat, bu neyse bu gelmiş. Orkut arkadaşlar widget olarak Orkut taratma e, widget'ı gelmiş. Şöyle aşağı doğru indiğimde de siz de görüyorsunuz işte nelerin geldiğini.
Evet. Saatler şöyle tıklayınca bu saatler zaten vardı diye hatırlıyorum. Böyle de saatler gelmiş arkadaşlar. Şu takvimde diyor değişiklik yaptık falan dedi. Ana ekrana ekle. Ha. Bu takvimi ana ekrana ekle deyince de gördüğünüz gibi bir dalga oluştu. Widget eklediğimiz zaman bir dalga oluşuyor arkadaşlar. Bakın size yeni bir widget ekleyeyim. Bakalım. Şunu bir ekleyeyim. Bakın bir dalga oluşacak. Bak ekle dediğim zaman evet şöyle şöyle bir dalga oluştu. Takvime girdiğimizde şöyle çıkalım. Takvime girdiğimizde ne var? Niye giremiyoruz? Ha. Evet. Böyle renkli renkli bir şeyler yapmışlar. Ee, çok kullanmadığım için takvimi fazla da bir yorum yapamayacağım. Ha, yorum demişken arkadaşlar, Xiaomi bu işi yapıyor mu? Yani böyle güncellemeleri bizi tatmin ediyor mu? Yoksa hayal kırıklığı mı oluyor? Ee, yorumlarda lütfen bunu yazın bize. Şu da hız testiydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi widget olarak ekranımıza ekleyip istediğimiz zaman e, internet hızımızı ve mobil veri hızımızı ölçebiliriz. Go diyelim, ölçelim bakalım ne kadarmış hızımız. Benim normal internet hızım elli megabit, kırk iki megabit geldi arkadaşlar. Demek ki bu da iyi olmuş yani hız ölçme şeyi. Ondan sonra bu chat, bu chat'i anlamadım arkadaşlar. Kimle neyle chat yapacağız onu bilmiyorum. Evet, şu Orkut tarayıcı da burada widget olarak gelmiş zaten. Buraya da hemen tıklayarak e, Orkut üretici, Orkut içeriği neymiş bu abi? Oluştur. Ne oluşturacağımızı işin açığı bilmiyorum. Mavi yaptık. He, oluştur dedik. Ne oldu? Neyi oluşturdu? Yüksek, orta. Ben e, Orkut içeriği. Bunu anlamadım arkadaşlar. Anlayan olursa yorumlara lütfen yazsınlar. Bu ne işe yarıyor? Videoda fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Daha da e, ne gösterebilirim? E, ayarlar zaten tema ayarlarımız bunlar. E, şeyde bir değişiklik olmamış burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki çekiyoruz. Ben e, klasik kullanıyorum. Eski düzen, yani yeni düzen kullanmıyorum. Ben bunu seviyorum arkadaşlar. Öbür iPhone tipi e, bildirim panelini sevmiyorum. Mesela çıkıyorum. Çektiğim zaman bildirimler ve üst menü görünüyor. Bir daha çektiğim zaman da e, bildirimlerin, şu şeylerin hepsi görünüyor. Bunların hepsi. Arkadaşlar bir de bakın kaç kere çektiğim halde yani bir şey var. Birkaç kere de algıladığı oluyor bazen. Mesela yukarıdan aşağı çektiğimde de birkaç kere de oluyordu. Şimdi olmadı da. Yani düzenli. Mesela ben yan yapmıyorum, üstten gelsin diyorum. O yan açılıyor. Biraz da kararsız çalıştığını söyleyebilirim. Şeyin. Ee, bu başlatıcının yani e, Xiaomi'nin bak. Bakın iki üç kere çektim ancak yukarıdan aşağı geldi. bir, iki, üç, dört gelmiyor arkadaşlar. <laughs> beşinci de geldi. Stabil çalışmıyor maalesef. Yani bazen bir yapmada geliyor, bazen üç beş yapmada geliyor. Bunu zaten göstermiştim arkadaşlar, tahmin ederim. Bir böyle koymuşlar, bir de böyle koymuşlar. Bunu da eleştirmem lazım. Arkadaşlar iki seçenek bırakıyor. Ya böyle kullanacaksın simgeleri ya böyle. Ya bir çizgi koy. bir, iki, üç, dört, beş, altı neyse. Yani beş altı seçeneğimiz olsun. Niye iki seçenek? Biri böyle, biri böyle. Ya küçük kullanırsın böyle diyor şeyleri ya da böyle kullanırsın.
Yani bu işi de Xiaomi çözemiyor. Başka launcher kursak bu sefer de bu yandan gitme şeyleri çalışmıyor arkadaşlar. Başka launcher kurduğumuzdan da kurduğumuz zaman da bu navigasyon, yani sağdan gitip soldan gitip aşağıdan gitip bu şeyler çalışmıyor. Maalesef başka launcher kurduğumuzda böyle bir handikapı var Xiaomi'nin ama ben Samsung'da kullandım. Hangi launcher'ı kurarsam kurayım hepsi normal böyle e, çalışıyordu. Şimdi bir de şeye bakarak videomuzu kapatayım. I M E I gitmiş mi? GüNCELLEME esnasında, böyle kendi gelen GüNCELLEME esnasında veya sonradan bir ROM yüklediğimizde, zaten kanalımda var. I M E I gider mi? ROM yükleyince e, Mi Flash'la veya T W R P ile e, veya işte O T A üzerinden GüNCELLEME gelip yükleyince I M E I gider mi diye bir videom var. Ona bakabilirsiniz. HyperOS iki güncellemesinde de I M E I gidiyor mu? Şimdi ona bakacağız. Yıldız kare sıfır altı kare. Evet arkadaşlar, I M E I'lerimiz evet bir iki olmak üzere ikisi de duruyor arkadaşlar. I M E I'lerimiz gitmemiş. Zaten dediğim gibi önceki çektiğim videoda da bunu göstermiştim. Evet, kanalımıza abone olup bize destek verirseniz seviniriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.